Merhaba, ismim Nilgün Arın Özcan. Bankacılık ve işletme eğitimi tamamladıktan sonra bankacılık alanında çalışmaya başladım. Şu an Misyon Yatırım Bankası'nda perakende bankacılık pazarlama bölümünde görev yapmaktayım.
Sermaye piyasalarında çalışmaya başlamadan önce hangi sektörde çalışıyordunuz? Bize bahsedebilir misiniz?
Şube satış alanında çalıştığım dönemlerde bono, fon gibi ürünlerin pazarlamasıyla başladım. Kariyerimde bankacılık alanına başlamam ve ardından yatırım ürünlerinin sektörde gelişimi beni bu alana yöneltti.
Sermaye piyasalarında çalışmaya ne zaman ve nasıl adım attınız? Bu piyasalarda kariyer yapmayı neden seçtiniz?
Şube satış alanında çalıştığım dönemlerde e, müşterilerle bono, fon gibi ürünlerin üzerinde çalıştım. Bu ürünlerin pazarlaması bana çok heyecan verdi. Sektör o zamanlar daha yeni oturmaya başlıyordu. E, ve bu ürünlerin aslında piyasadaki gelişim sürecini görmek ve e, müşterilere bunu anlatabilmek çok keyifliydi. E, bu sebepten dolayı e, yatırım ürünlerine ilgim doğdu. Sektörün gelişimiyle e, beraber de devam etmek istedim. Çalışma hayatıma e, Citibank'ta başladım. Citibank'ta e, bu ürünlerin oluşması sürecinde aktif rol aldım. Ardından Odea Bank'ta yine ürün geliştirme pozisyonlarında görev yaptım. Şimdi Misyon Yatırım Bankası'nda ürün geliştirme ve pazarlama ekibinde çalışmaktayım.
Yürütmüş olduğunuz görev itibarıyla işinizi ve günlük olarak ne yaptığınızı anlatabilir misiniz?
Yönettiğimin ürünün teknolojik altyapısının kurulmasından, ürünün müşteriye sunulduğu zamana kadar geçen tüm süreçleri yönetiyorum. Ardından ürün deneyiminin iyileştirilmesi ve kanallarda yaygınlaştırılması işimin de bir parçası.
Kuruluşumuzca verilen lisanslardan hangisine sahipsiniz? Lisans alma sürecinizden bahseder misiniz?
S P L'nin yayınladığı dokümanlar ve geçmiş dönemde sorulmuş sorulara çalış- çalışarak almıştım düzey bir lisansımı. Lisansımı aldığım dönemlerde sadece yazılı sınavlar vardı. Zaman geçtikçe online sınavlar, web tabanlı e, altyapılar girdi işin içerisine. E, bununla beraber aslında lisans alma süreçleri çok daha kolaylaşmış oldu. Şu anda lisans sahibi olmak isteyenler S P L'nin yönlendirmeleriyle gerek eğitim olsun, gerek e, sınava giriş tercihi olsun kolaylıkla her türlü sorusuna cevap bulabiliyorlar.
Yürütmüş olduğunuz görevde başarılı olmak için sizce hangi gereksinimlere ihtiyaç duyulmaktadır?
Sermaye piyasası yatırım ürünlerine ait tebliğlere çok hakim olması gerektiğini düşünüyorum. Mümkün olduğunca ürünü deneyimlemek gerekiyor. Bir de piyasada yer alan ürün ve hizmetleri yurt içi ve yurt dışı sürekli takip etmek çok önemli diye düşünüyorum.
Sermaye piyasalarında veya bulunduğunuz görevde çalışmayı düşünenler için ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Mutlaka saha tecrübesi yaşamalarını tavsiye ediyorum. Böylelikle müşterilerin ihtiyaçlarını belirlemek, ihtiyaçlarına göre doğru ürün bilgisine sahip olmak ve bu alanda yaşanan tecrübeyi tüm süreçlere yayabilmek çok önemli. Bu aşamadan sonra sermaye piyasası ürünlerinin operasyonel süreçlerinin nasıl yönetildiğine hakim olmak, süreçler içinde bir ürünü çıkartıp müşteriye kadar nasıl indirildiğini bilmek de çok önemli. Bu deneyimleri kazanarak kariyerinize yön vermek ve sürekli yenilenen teknolojileri takip etmek benim tavsiyem olur.
Görevinizi yürütürken karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
Mevzuatlara hakim oldukça zorluk yaşadığım bir konuyla çok fazla karşılaşmadım. Sektör çok hızlı gelişiyor. Bu anlamda gelişen ürünlere ve teknolojiye bağlı olarak sürekli gelişen bir piyasa var. Kendinizi güncel tutmanız, zorluk yaşamamak adına fayda sağlıyor.
İlk çalışmaya başladığınız günden bu yana sermaye piyasalarında gözlemlediğiniz değişiklikler nelerdir?
Yaşadığımız pandemi koşulları, gelişen teknolojilerin desteklemesi, faiz oranlarının düşük seyrettiği dönemler sermaye piyasası ürünlerine ilgiyi arttırdı. Son on yılda mevzuatsal anlamda çok değişiklikler oldu. Yatırımcı bu değişiklikler ve gelişmelerle beraber piyasaya güven duydu ve kendisini geliştirdi. Şimdi bir mobil uygulamaya girdiğinde yatırımcı fon, bono, hisse alım satım işlemleri gibi işlemlerini anında ve kolaylıkla yapabiliyor. Bu, e, bu süreçte gözlemlediğimiz gelişmeler diyebilirim.
Sermaye piyasalarında kariyer yaparken hangi eğitimleri aldınız veya hangi eğitimlerin alınmasını önerirsiniz?
E, sektöre yeni başlayan gençlere sermaye piyasası eğitimlerini hemen tamamlamalarını tavsiye ederim. İşi yapmaya niyetlenmeye başladıkları anda lisanslarını alıp kenara koymaları faydalı olur. Artık bilgiye çok kolayca ulaşılabiliyor. İlla akademik anlamda bir eğitim alınmasına gerek olduğunu çok düşünmüyorum. İlgileri varsa ulaştıkları her türlü kitap, eğitim gibi e, bilgiyi edinmelerini öneririm.
İşinizin en ilginç yanı nedir? Veya sizi en çok mutlu eden tarafı nedir?
Yatırımcıya doğru ürünü doğru zamanda sunmak, yatırımcının ürün bilgisini ve ürüne olan algısını arttırarak yatırım yapmaya bilgisi, becerisi kazandırmak ve bunu alışkanlık haline getirmek işimin en keyifli yanı diye düşünüyorum.